Değerli dostlarım, bu programımızda şeytanın gözünü diktiği kadın kimdir? Tirmizi'de geçen bir hadis-i şerifle arz etmek istiyorum. Bismillahirrahmanirrahim. El mer'etu avretun ve inneha iza haracetis teşrefehe şeytanu ve inneha akrabu ma yekunu ilallahi ve hiye fi ga'ri beytiha. Kadın örtülmesi gerekli olan bir varlıktır ve evden dışarı çıkınca şeytan gözünü ona diker. Kadının Allah'a en yakın olduğu yer evinin içidir. Tirmizi Ra'da 18 nolu hadis-i şerif. Erkek olsun, kadın olsun gereksiz yere dışarı çıkmak, sokaklarda ve çarşılarda gayesiz bir şekilde gezinmek doğru değildir. Özellikle hanımların zaruret olmadan çarşı pazara çıkmaları, insanlar arasına karışmaları, yabancı erkeklerle konuşmaları, temasları dinen hoş karşılanmamaktadır. İslam kadın erkek ilişkilerinde son derece titiz davranmış, kötü sonuçlara varabilecek her türlü ihtimalin önünü almaya çalışmıştır ki hukuk da buna seddü zerai denmektedir. Dolayısıyla bir kadının dışarı çıkması belli bir zarurete dayanmalı, çıkacak olduğunda da tesettüre tam olarak riayet edilmeli, başta şeytan olmak üzere kem gözlere fitne fırsatı verilmemelidir. Bediüzzaman'ın duyduğuma göre merkez ve payitaht hükümette, yani başkentte, çarşı içinde, gündüzde ahalinin gözleri önünde gayet adi bir kundura boyacısı, dünyaca rütbeten büyük bir adamın açık hanımına bilfiil sarkıntılık etmesi tesettür aleyhinde olanların hayasız yüzlerine bir şamar vuruyor. Dediği gibi kadının dışarı çıkması ve tesettüre riayet etmeden çarşı pazar dolaşması onu şeytanın ve sıradan insanların hedef tahtası yapmakta ve kadınlık onuru ve izzetiyle bağdaşmayacak muamelelerle karşı karşıya bırakmaktadır. Değerli dostlarım, tabii ki hanımlar dışarıya çıkacaklardır ancak bu meşru bir çerçeve ve zaruret ölçüsünde olmalıdır. Allah Resulü aleyhissalatü vesselam Allah'ın kadın kullarını Allah'ın mescitlerinden men etmeyiniz. Buhari Cuma 13. Birinizin hanımı mescide gitmek için izin talep ederse ona engel olmayın, yani izin verin. Buhari Cuma 12. Demiş ve farz namazlar için cemaate iştirak etmek isteyen hanımlara izin verilmesini istemiştir. Bununla beraber Peygamberimiz kadınların nafile namazlarını evlerinde kılmalarını ve itikaf gibi ibadetlerini de evlerinin bir köşesinde gerçekleştirmelerini talep etmiştir. Buradan anlıyoruz ki Resulullah Aleyhisselatü Vesselam kadınların farzlar dışında camiye gelmelerini ve öyle ulu orta her yerde bulunmalarını hoş karşılamamış ve mümkün olduğu kadar yabancı erkeklerin bulunduğu mekanlara uğramamalarını tembih etmiştir. Nitekim Hazreti Ayşe annemiz Efendimizin kadınların mescitlere gelmesine izin veren sözünü dile getirdikten sonra şayet Resulullah bugünkü kadınların halini görseydi onların çıkmalarına mani olur demiş ve o gün için toplumun genel durumunun kadınların mescitlere rahatça girip gidip gelmelerine çok müsait olmadığını beyan etmiştir. Cenab-ı Hak Ahzab suresinin 32 ve 34. ayetlerinde Annelerimiz özelinde mümin kadınlara ve erkeklere şu şekilde hitap etmektedir. Ey peygamber hanımları, siz herhangi bir kadın gibi değilsiniz. Takva sizin sıfatınız olduğuna göre namahrem erkeklere hitap ederken tatlı ve cilveli bir eda ile konuşmayın ki kalbinde hastalık bulunan bir şahıs şeytani bir ümide kapılmasın, ciddi, ölçülü konuşun. Hem vakarla evinizde durun da daha önceki cahiliye döneminde olduğu gibi süslenip dışarı çıkmayın. Namazı hakkıyla ifa edin, zekatınızı verin, hülasa Allah ve Resulüne itaat edin. Ey peygamberin şerefli hane halkı, ey ehli beyt! Allah sizden her türlü kiri giderip sizi tertemiz yapmak istiyor. Oturun da evlerinizde okunan Allah'ın ayetlerini ve Resulullah'ın hikmetlerini anın. Allah muhakkak ki latif ve habirdir, ilmi en gizli şeylere bile nüfuz eder. Bu yüce tavsiyelerden sonra şu vasıflardaki mümin erkek ve kadınların Allah'ın mağfiret ve büyük mükafatına nail olacaklarını şöyle müjdeler. Ahzab suresinin 35. ayetinde mealen Allah'a teslim olan erkekler ve teslim olan kadınlar, İslam dinine iman eden erkekler ve iman eden kadınlar, taate devam eden erkekler ve taate devam eden kadınlar, dürüst erkekler ve dürüst kadınlar, sabreden erkekler ve sabreden kadınlar, mütevazı erkekler ve mütevazı kadınlar, hayır yolunda infak eden erkekler ve infak eden kadınlar, oruç tutan erkekler ve oruç tutan kadınlar, ırzlarını koruyan erkekler ve ırzlarını koruyan kadınlar, Allah'ı çok zikreden erkekler ve çok zikreden kadınlar var ya, işte Allah onlara mağfiret ve büyük bir mükafat hazırlamıştır. Değerli dostlarım, bu ayetlerde Allahu Teala kadınların evde durmasını karar kelimesiyle ifade etmektedir ki bu da kadının evde durmasında nefsi için istikrar, kalbi için sükunet, sadrı için inşirah olduğunu gösterir. Bununla beraber dinimiz şu hususlara riayet edildikten sonra kadının çalışmasına da sıcak bakmıştır. Birincisi kocasının rızasını almalı. İkincisi yabancı erkeklerle lüzumsuz görüşme ve ihtilattan uzak durmalı. Üçüncüsü meşru ve fıtri bir işte çalışmalı. Dördüncüsü tesettüre riayet etmeli. Beşincisi evin ve çocuğunun terbiyesini ihmal etmemeli. Rabbim Kur'an'ın ve sünnetin ölçülerine göre yaşamayı, Allah'ın rızasını elde etmeyi, kötülüklerden, şeytanın ve nefsin arzularından uzak bulunmayı, insi ve cinni şeytanların şerrinden muhafaza olmayı Yüce Rabbim bütün dinleyicilerimize, sevdiklerimize nasip eylesin. Allah'a emanet olun, hoşça kalın değerli dostlarım.